Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu çok kısa bir teşekkür ve duyuru videosu olacak arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, çok kısa bir süre içinde, yaklaşık iki ay içinde on bin aboneye ulaştık. Yani siz bu videoyu izlerken ortalama on bir bin abone olmuş olacağız büyük ihtimalle, öyle düşünüyorum. Ee, çünkü videoları kaydederek, e, saati saatine yayınlıyorum otomatik olarak. Ee, bunu da, e, erken kaydetmemin nedeni yaklaşık bir haftalığına tatile çıkacağım arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, ortalama bir beş gün, e, dört gün veya beş gün video gelmeyecek. Bilginiz olsun, son video, yani bu videodan sonra ortalama dört beş gün video gelmeyebilir arkadaşlar. E, bunun duyurusunu yapmak istedim. İkinci yapmak istediğim duyuru şu. E, değişik çekilişler yapacağım arkadaşlar. Bunları ilerle-, ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. E, değişik değişik, e, hediyeler dağıtacağım, çekilişler yapacağım. E, bunları yakın zamanda açıklayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bir de dediğim gibi çok kısa bir süre içinde güzel bir abone sayısına ulaştık. Yani tam ortalama kafamdaki tahmine göre on bir bin çılgın olduk arkadaşlar. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Kısa bir süre sonra tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın. Bay bay.